Herkese selamlar. Ben Özgür Wild. Bu videoda size bir ekipmanı anlatacağım. Şimdi ürünümüz Derya'nın DY Store'da sattığı snap cap'ler ya da dummy mermi dediklerimiz tetik düşürme fişekleri. Nedir bunlar? Şimdi çoğu bir efsane vardır. Tetik silahta tetik boş düşürülmez, iğne bozulur ya da kırılır gibi. Ama aslında iğne kırılmaz. Şimdi sökmeyi YouTube istemediği için önceden söktüğüm bir iğne var. Şimdi şu silahınızın iğnesi. Kapsüle vurup ateşlemeyi sağlayan ve silahınızın imzası olan parça. Boşa tetik düşürmelerde iğne şöyle bozulabilir. Yani iğnenin yapısı olarak hiçbir arıza hasar gelmez. Çünkü sonuç olarak hiçbir yere vurmuyor. Şuradaki iğnenin yayı bu bozulabilir. Nasıl? Şimdi bu iğnenin belli bir gitme seviyesi var. Eğer bu seviyeden fazla giderse bu yay gitgide ayarı bozulabilen bir parça. Bunu engellemek için de bu arada Derya Store'dan bu bilekliği alırsanız da üzerinde bunlardan geliyor. Bu snap cap'lerimiz var. Bu birkaç amaç için kullanılabiliyor aslında. Bu arada paket 15'li olarak geliyor. Ambalajlı şekilde. Snap cap'i nerede kullanırız? Bir, mesela güvenlik için kullanabilirler. Mesela insanlar şarjörü doldurduktan sonra en üsttekini snap cap olarak koyarlar. Hani oldu ki bir silahı birinin ele geçirmesi durumunda gibi şeylerde kurduğu zaman ilk fişek snap cap olacağı için patlamayacak. Bu bir güvenlik yöntemi. İki, en son tetik düşürmek için kullanılır ve kuru tetik antrenmanları için de her seferinde içine snap cap'inizi koyarsınız ve kuru tetik antrenmanınızı yaparsınız. Tekrar yarım kurup yaparsınız. Ve ben burada eğitim verirken şöyle bir eğitim yapıyorum. Öğrenci alana dönük şekilde beklerken şarjöre aralara 2 tane 3 tane falan bunlardan karıştırıyorum ve atış sırasında tutukluk durumlarında onu giderme tarzı antrenmanlar yapılıyor. Bunu siz de yapabilirsiniz. Peki bu snap cap nasıl çalışıyor? Arkasında bulunan gri nokta yaylı bir sistem. İğne vurduğu zaman gerekli seviyede yayı itip orada kalıyor. Ve bu şekilde iğnedeki yay olması gerektiği kadar çalışıyor. Ve tabii ki iğnede bozulmalar ya da yayında yumuşamalar olmuyor. Bu anlattığım şeyleri bazılarını bir uygulama olarak göstereyim. Seveceksiniz bunu. Hemen Derya DY9 silahıma 5 tane mermi dolduracağım. Öncelikle şu son fişek olayını yapalım.
Fişekleri doldurdunuz. Sonuncusu Snap Cap. Bu şekilde kılıfınızda geziyor. Biri silahını aldı, kurdu, sizin kullanacak. Patlamadı. Neden? Snap Cap var. Eğitim kısmında da hemen yapalım. Mesela şu an gerçekten bakmayacağım. Bakmadan dolduracağım. Kaçıncı fişek Snap Cap bilmiyorum. Gerçi birazcık hile olacak, yemeyeceksiniz bunu. Araya karıştı. Bu arada karıştı ve kaçıncı bilmiyorum. Hissetmedim hangisi olduğunu. Şimdi normal antrenmanımı yapıyorum. Atış antrenmanı yapıyorum. Savunma atışı. Atışa başlıyorum. Bu antrenmanı da Snap Cap'lerle de çok rahat yapabilirsiniz. Hatta yapmanızı tavsiye ederim. Araya birkaç tane bunlardan koyarak ya bir antrenmanı bir arkadaşınızla beraber bana söylemeden doldur, ben atışı yapacağım deyip bu durumlarda sorun giderme tarzı atışları yapabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Açıklama kısmına bu Snap Cap ile ilgili olan satın almanız için gerekli olan linki paylaşacağım. Derya Store'a da gönderdiği için bu Snap Cap teşekkür ediyorum. Ve yanında da bu harika bilekliği. Gerçi siz seçin hangisi daha güzel. Bunu ben yaptım. Ama mükemmel deri kokusu. Yakışıklı da duruyor. Ben bir kovboy olsam buraya gerçek fişekler koyardım. Başka başka ürünlerde buluşacağız tekrardan. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.